Attack on Titan'ın 2. sezon kapanış jeneriğinde 9 devi tasvir eden antik bir resim görüyoruz. Kurucu dev bir elini gökyüzüne doğru kaldırmış ve diğer elinde bir borazan tutuyor. Bu net bir şekilde kurucu devin diğer devleri kontrol etmek için bağırması gerekmesine bir gönderme. Seride kurucu devi akılsız devler yaratırken hiç görmemiş olsak da kurucunun bu gücü kullanırken bağırmaya ihtiyaç duyduğunu biliyoruz. Veyahut Eren kurucu deve dönüşürken bağırıyordu ve bu sayede duvarların içindeki devler uyanıyordu. Veya Zeke'in saf devler yaratırken veya onlara emir verirken bunu bağırarak yaptığını da gördük. Kurucu güçleri bağırmak, kükremek, çığlık atmak yoluyla kullanılıyor. Burada kurucu devin elindeki borazan da bunu simgeliyor olmalı. Burada hoş bir anlam katmanı var. Resimde gördüğümüz bu borazan kıyamet günü üflenecek olan borazanı çağrıştırıyor. Yani kurucu devin çığlığını kıyameti başlatmak için sura üflenmesiyle özdeşleştiriyor resim. Kıyamet günü tüm dünyada yankılanan bir sur sesi, kurucunun çığlığı. Eldiyaların tarihi Yahudilikten büyük esintiler taşıyor. Eldiyaların Nazi Almanya'sındaki Yahudilere benzemesi bunun bariz örneklerinden biri. Bu yüzden bu resimdeki şeyin bir borazandan ziyade bir şofar olma ihtimali çok yüksek. Şofar Yahudilerin kültürel bir eşyası. Koç boynuzundan yapılmış, üflendiğinde yüksek bir ses çıkaran bir alet. Bu alet tarihi anlatılarda Yahudilerin savaşlarda kullandığı askeri bir komut enstrümanı olarak geçiyor. Askerlere saldırı emri vermek veya toplanmaları işareti vermek için savaşlarda çalınan bir şey. Bu durum elbette kurucu devin savaşta saf devlere komut vermek için bağırmasını hatırlatıyor. Ve muhtemelen Eldia tarihi boyunca çok defa yaşandı bu sahne. Resimde kurucunun elindeki şofarın sembolizmi bu. Yahudilikte şofar kıyamet günü ve Mesih inancı bağlamında sembolik olarak geçer. Eski ahit olarak da bilinen Tanah'ta büyük bir şofar çalınacak ifadesi vardır. Bu sürgündeki Yahudilerin toplanması ve Tanrı'nın hakimiyetinin ilanı ile ilişkilendirilir. Şofar Yahudilikte sembolik bir anlatımdır. İslam ve Hristiyanlıkta olduğunun aksine Yahudilikte kıyamet vakti bir melek gerçekten de bir sura veya şofara üflemeyecektir. Şofar simgeseldir ve Tanrı'nın iradesini temsil eder. Mesih'in gelişinde ve kıyamet vaktinde Tanrı'nın iradesinin kendisini göstermesini anlatır. İşte tüm bunlar Attack on Titan'la birebir eşleşir. Eldia halkı seride açıkça Yahudilere benzetilebilirler. Paradis adasına sürülmüş olan Eldiyalılar sürgündeki Yahudilerdir. Kurucu dev tanrıdır. Aslında kurucu dev değil, bizzat orijinal kurucu tanrıdır. Orijinal kurucu yani Ymir Fritz. Ymir, zaman ve mekan üstü başka bir boyutta olması, titanlar yaratması ve daha birçok bakımdan tüm güçlü bir tek tanrıya benzer. Dünya üzerindeki kurucu dev taşıyıcıları veyahut Zeke gibi kraliyet soyundan olan taşıyıcılar, orijinal kurucunun yeryüzündeki gölgesidirler. Tanrı'nın iradesidirler. Çünkü asıl Tanrı'nın yani Ymir'in kendi iradesi yoktur. Ymir hiçbir şeyi kendi özgür iradesiyle yapmaz. Tanrı'nın iradesi kurucu dev taşıyıcıları veyahut Zeke gibi taşıyıcılardır. Yani Ymir kendi güçlerini bu taşıyıcıların iradesi çerçevesinde kullanır. Peki bu irade nasıl kullanılır? Çığlık atarak, kükreyerek, bağırarak. Çünkü bu eylem şofar sesi çıkarmaya benzer. Yahudilikte Tanrı'nın iradesini simgeler.
Yeryüzünde Ymir'in iradesi olarak görev yapan taşıyıcılar adeta şofar sesi çıkararak bu görevi yerine getirirler. Bu taşıyıcılar peygamberlere benzer. Çevrelerindeki insanlara mucizeler gösteren peygamberler. Peygamberlerin gösterdiği mucizeler peygamberlerin kendi güçleri değildir, Tanrı'nın gücüdür. Ancak Tanrı peygamberler aracılığı ile gücünü gösterir. Ymir'in durumunda ise Tanrı'nın iradesi tamamen bu taşıyıcılardır. Bu yüzden sesleri gür ve amblemleri şofardır. Ymir kendi güçlerini asla kendi iradesiyle kullanmaz. Bunu yalnızca Rumbling'de yapacak. Yani Tanrı'nın iradesi kelimenin tam manasıyla Rumbling'de ortaya çıkacak. Ki o kısma geleceğiz. Akılsız devler yaratan kişi Ymir'dir. Ancak bunu irade eden kişiler peygamber taşıyıcılardır. Bunu bağırarak yaparlar. Şofara üfleyerek. Akılsız devlere bir takım özel emirler vermek de ancak bağırarak olur. Saf devlere gece vakti dolunayın ışığını kullanarak hareket etmelerini emretmek gibi. Veyahut 100 yıldır uyuyan duvar devlerine sertleşmelerini çözüp uyanmalarını emretmek. Bu gibi büyük emirler güçlü bir irade ister ve tekrar bağırmayı gerektirir. Tekrardan şofara üflemek. Yahudiliğe göre Mesih geldiğinde ve kıyamet vaktinde şofar çalacak. Bu Tanrı'nın iradesini göstermesini temsil ediyor demiştim. Attack on Titan'da Mesih ne zaman geldi veya kıyamet ne zaman koptu? Bu bariz. Aslında bunların ikisi de aynı olayda vücut bulur. Rumbling. Evet, Rumbling'in kıyamete benzediği kesin. Peki Mesih'in gelişi sayılabilir mi? Bu Mesih Eren'dir. Şofarın çalmasıyla Mesih gelecek, sürgündeki Yahudileri bir araya getirecek, Tanrı'nın hakimiyetini ilan edecektir. Mesih geldiğinde, kıyamet vaktinde şofarın çalması Eren'in kurucu devinin çığlığıdır. Kurucu güçlerini kullanmak için atılan çığlık Tanrı'nın iradesinin sesidir. Şofarın sesi kıyameti yani Rumbling'i başlatır. Bu çığlıkla birlikte Eren'in yeni formu belirir. Yeni ve daha güçlü bir kurucu dev formu. Tanrı'nın yani Ymir'in dünya üzerindeki yeni ve en güçlü gölgesi. Bizzat Ymir'in kendi güçlerinden kopup gelmiş benzersiz bir kurucu dev. Eren'in yeni formunun ortaya çıkması Mesih'in gelişidir. Ve bu Mesih Tanrı'nın hakimiyetini ilan edecektir. Ymir'in hakimiyetini, dev güçlerinin hakimiyetini tüm dünyada. Dünya Ymir'in güçleriyle inler. Bu aynı zamanda sürgündeki Yahudilerin kurtuluşu olacaktır. 100 yıl önce Paradis'e sürgün edilen Eldiyalıların kurtuluşu. Ymir'in halkı, Tanrı'nın halkı. Peki Yahudilikte geçtiği gibi buna Yahudilerin tekrar bir araya gelişi diyebilir miyiz? Bir araya gelen şey Eldiyalıların bir kısmıdır. Kurucunun çığlığını duyan yüz binlerce duvar devi bir araya gelir ve dış dünyaya doğru harekete geçer. Ardından kıyamet gelecektir. Aynı Mesih'in gelişinden kısa bir dönem sonra kıyametin gelmesi gerekmesi gibi. Mesih rolünün Eren'e verilmesi Mesih arketipini alt üst eder. Belki de seride Eren'in en büyük ve en meşhur işlevi zaten budur. Eren'in hikayesi Mesih, kurtarıcı, kahraman arketipini alt üst eder. Barışı, huzuru getirmesi gereken bir karakterin küresel soykırım getirmesi. Dünyayı cennete değil cehenneme çevirmesi. İroni budur. Attack on Titan'daki hikayenin tam olarak Yahudiliğe veya başka bir dine uyduğunu söyleyemeyiz tabii ki. Bu gibi şeyleri hiçbir yapım için söyleyemeyiz. Örneğin burada ele aldığım sembolizmler bazen biraz Hristiyanlığa da kayıyor gibi görünüyor. Yahudilik için Mesih gelecekte beliren bir kurtarıcıdır. Kendisi bir insandır. Hristiyanlıkta ise Mesih bildiğimiz İsa'dır ve Tanrı'dır. Çünkü İsa Tanrı'dır. Mesih'in gelişi İsa'nın dünyaya geri dönmesidir Hristiyanlıkta. Çünkü İsa Mesih 2000 yıl önce de zaten dünyadaydı.
Baktığımızda Eren'in kurucu dev dönüşümünde de 2000 yıl önceki Tanrı dünyaya geri döner. Bu tanrıyı Ymir Fritz veya Ymir'le temasa geçmiş olan tanrısal varlık veya ikisi birden olarak düşünebiliriz. 2000 yıl önce Ymir'le temasa geçen varlık dünyaya geri döner ve Eren'e bağlanır. Sadece bu varlık değil, Ymir'in kendisi de bu sayede dünyaya geri döner. Son bölümlerde seyirci yer yer Ymir'in silüetinin dünyada belirdiğini görür. Örneğin Eren'in sırtında, tam da Remzi'nin öleceği sırada veya Mikasa Eren'in başını kestiğinde. Hatta cennet ve dünyanın savaşında bizzat Eren'e yardım ediyordur. Geçmiş dev taşıyıcılarını o yaratıyordur. Eğer Yahudiliğe göre düşünürsek Eren'in yeni dev formu Mesih'tir ve Mesih'in gelişiyle beraber Tanrı iradesiyle dünyaya nüfuz etmiştir. Hristiyanlığa göre düşünürsek zaten Mesih Ymir'in kendisidir. Onunla birleşen varlığı Tanrı'nın bir diğer parçası olarak alalım. Baba veya kutsal ruh belki. Bu noktada Eren'i de bu Tanrı'nın üçüncü bir parçası olarak alabiliriz. Sonuçta o da söz konusu varlıkla birleşti ve yolda Ymir'in yanında belirdi. Eren de orijinal kurucu haline geldi. Hem bu sayede üçleme tamamlanmış olur. Üç parçalı bir tanrı. Ancak bu üç parça birbirinden ayrı üç parça değildir. Aslında bir ve tek şey olduklarını görebiliyoruz. Aynı Hristiyanlıktaki gibi. Özellikle dev güçlerinin kaynağı olan varlık kutsal ruhu temsil etmeye çok uygun. Çünkü yol ağacı onun bir uzantısı ve bu ağaç Eldiyalıların ruhlarının kaynağı. Ki aslında bu varlık tüm organik yaşamın kaynağı. Yani tüm canlıların ruhlarının bir kaynağı. Hristiyanlıktaki kutsal ruhu temsil etmek için çok uygun. Ymir'in İsa Mesih olduğu bir okumadan devam edelim. Unutmayın, İsa Mesih hem Tanrı'nın bir parçasıdır hem de Tanrı'nın kendisidir. Ymir'in dünyaya geri dönmesinden bahsediyoruz. Ve geri dönme konseptim İsa Mesih'i çağrıştırıyor. Ymir de İsa'ya benzer bir biçimde 2000 yıl önce kendini feda ederek ölmüştür. Üstelik ona bunu yaptıran şey de sevgidir. Saf sevgi. Kral Fritz'e duyduğu sevgi. Hristiyanlıkta sevgi belki de en merkezi kavramdır ve İsa ile vücut bulur. Aynı Ymir gibi İsa da kendi canını feda ederek ölmüştür. Yine sevgi sebebiyle. İnsanlara duyduğu sevgidir bu. Ve İsa her şeyden daha çok sevgiyi vurgular. Böyle düşününce Ymir'in kendini kral için feda ederek ölmesinin sebebinin sevgi olması manidar hale geliyor. Attack on Titan'ın son bölümlerinin iyice sevgi kavramı üzerine yoğunlaşması da öyle. İsa ile özdeşleşen Ymir'in krala duyduğu sevgiye odaklanılması ve Ymir'e olan benzerliğiyle öne çıkan Mikasa'nın Eren'e duyduğu sevgiye odaklanılması. Kesinlikle eleştirilmeye açık bir senaryodan söz ediyor olsak da dini referanslar bariz. İsa'nın doğumu bir mucizeydi. Babasız bir doğum. 2000 yıl önce. Ymir'in Titan bedeninin doğumu da 2000 yıl önce gerçekleşmiş bir mucizeydi. Hatta Titanların kaynağının Ymir'le temasa geçmesi ve mucizevi bir doğumun bu şekilde gerçekleşmesi, kutsal ruhun Meryem'le temasa geçmesi sonucu İsa'nın doğmasına benzetilebilir. Hristiyanlıkta kutsal ruh da Tanrı'nın bir parçasıdır ve aynı anda Tanrı'nın kendisidir. Az önce kutsal ruhun tüm ruhların kaynağı olarak tanımlandığını söylemiştim Hristiyanlıkta. Kutsal ruh yaşam verendir. Ymir'e bağlanan varlık hem tüm organik yaşamın kaynağı olması Hem de o gün Ymir'e yaşam bahşetmesi bakımından kutsal ruha çok benzer. Ymir'e bağlanan varlığın veya Ymir'in kendisinin tanrı olup olmadığı Attack on Titan evreninde çağlar boyu insanlığın sorguladığı bir konu olmuştur. Eren'in Ymir'le konuştuğu meşhur sahnede Eren Ymir'e şöyle der: "Sen tanrı değilsin, köle değilsin, sadece insansın." Bu söz İsa tanrı mıydı değil miydi şeklinde yüzyıllardır süren gerilimi çağrıştırıyor tabii ki. Şöyle bir durum daha var. Ymir 2000 yıl önce kurucu güçlerine kavuştuğu sırada neredeyse ölmek üzereydi. Bu sahnede ölümden döndü Ymir. 2000 yıl sonra Eren de kurucu güçlerine kavuştuğu sırada ölümden döner. Çünkü kafası uçmuştu. Ve evet, ölümden dönmek anlatıda gelmiş tüm anlatılar içerisinde en çok İsa Mesih'i çağrıştırır. Yine de şu önemli. Ymir ve Eren için söz konusu olan şey ölümün kıyısından dönmek. İsa ise çarmıha gerildikten sonra tam manasıyla ölmüştü ve 3 gün sonra dirilmişti. İsa bu noktada ölümü yenmiştir ve hem fiziksel hem metafiziksel anlamda daha güçlü bir şekilde geri döner. Hristiyanlıkta buna yüceltilmiş beden denir. İsa bu yeni formunda aniden görünüp kaybolabilir, kapalı kapılardan geçebilir. Ruhsal bir güçle hareket eder. Fiziksel sınırlara tabi değildir artık. Hem Ymir hem Eren için söz konusu olan şey de buydu. Ölümle burun buruna gelirler. Onu yenerler ve hem fiziksel hem ruhani olarak daha güçlü bir bedenle tekrar yaratılırlar. Fiziksel sınırların ötesinde ruhani bir forma sahiplerdir artık. Sonlara doğru Ymir'in orada burada görünmesi de İsa'nın aniden görünüp kaybolmasını hatırlatıyor zaten. İsa'nın çarmıha gerilme sebebi onun günah keçisi olarak seçilmesiydi. 2000 yıl önce Ymir'in başına gelen şey de budur. Her ne kadar Ymir gerçekten de domuzların kafesini açan kişi olsa da bu sahnede Ymir'e yöneltilen eller dizinin en meşhur sembollerinden biridir ve birilerinin günah keçisi seçmeyi ifade eder. Bu parmaklar Eren'e de doğrultulmuştur. Ve Eren bir noktada günah keçisi olmayı kendisi seçmiştir 4. sezonda. Ülkesi ve arkadaşları için. İncil'de şu ifade geçer: "Bütün ulus yok olacağına bir adamın halk uğruna ölmesi sizin için daha uygun." Ve Eren buna çok benzer bir biçimde kendi ölümünü tasarlar. Üstelik Eren'in kurucu dev formu bir askıya bağlı gibidir. İsterseniz bu görüntüyü çarmıha gerilmeye benzetebilirsiniz. Ama bunun öncesinde Eren'in kurucuya dönüştüğü sahne İsa'nın çarmıha gerilmesine aslında daha çok benziyor. Çünkü hemen sonrasında bedenen ve ruhen daha güçlü bir biçimde diriliyor Eren. Ve burada Eren Gabi'nin gözünde olan biten her şeyin sorumlusudur. Bir günah keçisidir. Her ne kadar Eren bu noktada gerçekten de görüp görülebilecek en aşağılık insanlardan birine dönüşmüş olsa da Gabi Eren gibi bir canavarı yaratan sistemi görmemektedir. Sadece Eren'i görmektedir. Ve bu mermiye en saf intikam duygusunu yükler. Ki zaten Gabi burada sistemden zarar gören çocuğu simgeler. Bu sahnede Eren'in karşısına çıkan bütün engelleri aşıp da küçücük bir çocuğa toslaması bize bunu anlatır. Eren'in tam başarıya ulaşacakken Gabi ile göz göze gelmesi, tam o saniyede yüklendiği günahların ne kadar büyük olduğuyla yüz yüze gelmesi gibidir. Eren de aynı İsa gibi tüm insanlığın günahlarını yüklenmiştir. Ancak Eren'in yüklendiği günahlar diridir. Sadece sembolik değildir. Eren kelimenin tam manasıyla tüm insanlığın payına düşecek kadar fazla günah yüklenmiştir. Bu noktada Mesih arketipi ters yüz olur. Önceden ifade ettiği şeyin tam tersi haline gelir. Ancak ilk haline çok benzeyen bir yerden olur bu.
İlk sezonlarda insanlığı kurtaracak olduğu defalarca söylenen kişi, son sezonda neredeyse tüm insanlığı katletmeye kalkar. İsa Mesih anlatısında tüm insanlık için kendini feda eden bir karakter görürken, Eren'in hikayesinde kendisi için tüm insanlığı feda eden bir karakter görürüz. Ülkesi ve arkadaşlarını kurtarmak için bile değil, bunu onlar için yapmadığını finalde itiraf eder. Hristiyanlıktan biraz uzaklaşıp tekrar Yahudilik üzerinden devam edersek eğer, Yahudilikte Mesih Tanrı değildir. Tanrı'nın seçtiği bir liderdir. Aynı Ymir'in Eren'i seçmesi gibi. Ymir'in Eren'i seçmesi çok özel bir olaydır. Çünkü Eren kraliyet soyundan bile değildir ve Ymir Eren'i seçerken ilk defa kendi iradesiyle hareket etmiştir. Tanrı ilk defa kendi iradesiyle seçim yapmıştır. Bu yüzden Eren'in kurucu devinin çığlığı diğer şofar seslerinden farklıdır. Evet, yaşamış bütün peygamber taşıyıcıların çığlığı Tanrı'nın iradesini simgeler. Ancak Eren'in kurucusunun çığlığında tam manasıyla Tanrı'nın kendi iradesinin sesini duyarız ilk defa. Ymir Eren'i kendi iradesiyle seçmiştir. Bu seferki şofar sesi bizzat Tanrı'nın sesidir. Zaten Eren'in kurucusu bizzat Ymir'in kendi gücünden kopmuştur. Bizzat orijinal kurucudur. Tanrı'nın kendisi. Eren'i Mesih olarak alırsak şunu da görebiliyoruz. Mesih Yahudilikte Tanrı'nın seçtiği bir lider. Yahudilere liderlik edecek. Onları bir araya getirecek. Onları sürgünden kurtaracak olan kişi. Paradis'e sürgüne gönderilmiş Eldiyalılar genel itibariyle Yahudileri yansıtsa da duvar devleri buna daha çok uyuyor. Asıl tutsak Eldiyalılar 100 yıldır duvarın içinde hareketsiz duran ve güneş ışığı bile görmeyen yüz binlerce Eldiyalıydı. Sura üflenmesiyle birlikte bunların sürgünü, tutsaklığı sona erdi. Mesih tarafından uyandırıldılar, bir araya getirildiler ve Tanrı'nın hakimiyetini bütün dünyada hissettirmek için yürümeye başladılar. Aynı Yahudilikte anlatıldığı gibi. Bu yürüyüş 100 yıl önceki yürüyüşün tam zıttı yöndeydi. Bu sefer Paradis'e doğru değil, aksi yöne doğru yürüyorlardı. Eldiyalıların 100 yıl önceki Paradis yürüyüşü ikinci sezon kapanışında gösterilir ve Yahudilerin sürgüne gönderildiğini gösteren meşhur tasvirlere çok benzer. Kapanış elinde şofar tutan kurucu devi görmemiz ile biter. Bu şofara tekrar üflendiğinde bu insanlar aynı yoldan geri döneceklerdir. Hatta aynı kapanışta bu geri dönüş yolundan da kareler görürüz. İkinci sezon kapanışında Rumbling gösterilir. Şofarın çalması Yahudilikte kıyamet vaktinin gelmesiyle ilişkilidir. Şofar çalınca ölüler dirilir diye anlatılır Yahudilikte. Bu durum Tanrı'nın yeryüzünde iradesini göstermesidir. Ölüler dirilir. Rumbling'de Eren'in kurucusunun bağırması ile birlikte duvar devleri dirilmiştir. 100 yıldır hareketsizce ölü gibi duran devler şofarın sesini duyunca canlanırlar, uyanırlar. Tanrılarının çığlığını duymuşlardır çünkü. Şofar Tanah'ta hem vahiy, hem özgürlük ilanı, hem savaş ilanı, hem de ibadet bağlamlarında geçiyor. Burada savaş ilanı üzerine yeterince durdum. Rumbling'de kurucunun çığlığının başlattığı şey bu. Şimdi ayrıca özgürlük ilanı ve vahiy mevzusuna değinmek istiyorum. Özgürlük ilanı kısmının Attack on Titan bağlamında neden önemli olduğu bariz. Rumbling'in çığlığının görünürdeki en büyük amacı Paradis Adası'nın özgürlüğüydü. Eren'in özgürlüğüydü. Tanah'ın Vayikra kitabının 25. bölümünde şöyle bir kısım geçer. Kefaret gününde ülkenin her yerinde şofar çalacaksınız. Bu cümlenin geçtiği bölüm bağlamında söz konusu şofar çalındığında köleler serbest bırakılır, borçlar silinir, topraklar asıl sahiplerine döner. Bizim için önemli olan kısım kefaret günü ve kölelerin serbest kalması imgeleri. Çünkü Rumbling nefret döngüsü bağlamında maalesef çok fazla insanın geçmiş günahların kefaretini ödediği bir olay.
Ve burada serbest kalan köleleri Paradis insanları olarak düşünebiliriz. Tanah'ta geçen kefaret günü de ülkenin her yerinde şofar çalınması ifadesi bana ayrıca Rumbling'de duvarların çökmesi sebebiyle Paradis'in her yerinde çıkan aşırı yüksek sesi hatırlatıyor. Şofarın çalındığı bu günün kefaret günü olmasıyla ilgili şunu da söylemek gerek. Açıkçası bu sahnelerin zaten genel itibariyle bir kefaret estetiği var. Sadece Eldia bağlamında değil, hatta genel olarak nefret döngüsü veya savaşlar bağlamında bile değil. Daha ziyade İsa'vari bir kefaret. İnsanlığın genel anlamda suçlu, günahkar, cezalandırılması gereken varlıklar olduğuna dair Katolik inancın bir yansıması. Bu tür bir tınısı var sahnenin. Ve bu cezayı çekip ayaklar altında ezilen yüz milyonlarca insan diğer insanların günahlarının kefaretini ödemektedirler. Örneğin Marley devletinin veya diğer bazı devletlerin veya kendi atalarının günahlarının kefaretini ödemektedirler. Yüz milyonlarca masum insan. İsa nasıl kendi günahları için asılmadıysa öyle.